Merhaba millet, ben Mr. Deer. Bu videoda sizlerle erteleme sorunu ve mükemmeliyetçilik üzerine bir öyküden bahsedeceğiz. Daha doğrusu benim bir anımdan bahsedeceğiz ve bazı çıkarımlar üzerine konuşacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Geçenlerde yaşadığım ve bana ilham kaynağı olan bir olaydan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu olayın ismi, yani genel olarak sembolik bir isim koymak istedim ve buna da konuşan sandalye ismini veriyorum. Geçen gün akşam saati evde oturuyorum. Aynı şu bilgisayarın karşısında koltuğumda, tabii koltuğum bu değil. Oturdum çalışıyorum. O sırada da telefonla bir arkadaşımla konuşuyorum. Birlikte çalışıyoruz. Birlikte iş yapıyoruz. Biraz da stresliyim işle alakalı olarak. Sabah da spor yapmıştım. Biraz yorgundum. Üstüne hafif hafif böyle bir dişim ağrımaya başladı. Derken hani hafif böyle bir stresim artıyor. Sinirlenmeye başlıyorum. Ama tabii bir su içiyorum, bir nefes alıyorum. Kendimi rahatlatıp o işe odaklanmaya çalışıyorum. O sırada bir de koltuğumdan ara ara gelen gıcırt sesi geldi. Böyle gıcık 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 gıcık. Önce umursamadım, sonra bir daha geldi ve yavaş yavaş kendimi işte hani konsantre olmaya çalışırken, bu stresi görmezden gelmeye çalışırken o sırada bir telefonda konuşuyorum ama telefon ara ara kesiliyor. Telefon sesleri anlayamıyorum bazen arkadaşımın seslerini. Abi çıldıracak noktaya geldim. Bir an telefonu bir tarafa, koltuğu bir tarafa fırlatasım geldi. Ama yapmadım. Baktım kontrolden çıkacağım. Hani bayağı sinirleniyorum. İşe de odaklanamıyorum. Potansiyelimi kullanamayacağımı fark ettim. Dedim ki, şu anlık dedim ben iyi hissetmiyorum kendimi. Daha sonra devam ederiz deyip ben kapattım telefonu, oturdum ve düşündüm hani. Neden bu kadar sinirlendim? Daha önce de dişim ağrıdı benim. Daha önce de arkadaşımla telefonla konuşurken hani teknoloji sonuçta bu arada telefon çekmiyor, bir şey oluyor. Cızırtı yapıyor. Buna da sinirlenmedim. Yani bu da değil son damla. Spordan sonra ilk defa çalışmıyorum. Hani daha önce de spordan sonra çalıştığım zamanlar oldu. Böyle bilgisayar başında ciddi işler yaptığım zamanlar oldu. O an değiştirebileceğim ve benim kontrolümde olacak şey ne? O sırada bunu düşünürken bir geriye yaslandım ve koltuktan tekrar ses çıktı. Ve bir an dedim ki evet, yani bunu değiştirebilirim belki. Ve bu hani ses ne zamandır var ve benim hayatımı nasıl etki ediyor diye düşündüm. Ve şunu fark ettim. Yaklaşık bir sene yakındır bu sesi algılıyorum. Çok fazla umursamıyorum, erteliyorum. Bir ara ah yaparım diyorum. Birkaç kere üstünkörü bir şeyler yaptım, yağladım falan ama çok fazla uzun vadeli işe yaramadı.
Ama tabii çok fazla evde bulunmadığım için çok fazla umursamıyordum. Bu aralar korona yüzünden evdeyiz sürekli. Tüm işlerimi bilgisayar üzerinden yapıyorum. Normalden çok daha fazla bu koltukla, o koltukla iç içeyim. Bilgisayarla iç içeyim. Ve daha önce bu koltuğun bende yarattığı sıkıntılar aklıma geldi. O an fark ettim. Daha önce birçok kez stresli olduğum zamanlar potansiyelimi kullanma noktasında konsantrasyonumu dağıttığı için pek başarılı olamadığımı hatırladım. Ya da herhangi bir şekilde normal aman uf bu ne be işte buna mı sinirleneceğim deyip ben de duygusal değişim yaratabilecek olaylara karşı gülüp geçme imkanım varken bu gıcırtı sesi yüzünden, ki ben seslerle arası pek iyi olmayan bir insanım böyle tiz seslerle, bu ses yüzünden aşırı sinirlendim ve ya kendimi ya arkadaşlarımın kalbini kırdım, onları üzdüm. Dedim ki hani bu akşam bu koltuğu artık yenileceğim. Tamam, bu koltuğu seviyorum, alıştım. Daha önceki koltuklarıma göre ilk defa bu koltuk bana bayağı bir sağlam kaldı. Birkaç yıldır bende parçalanmadı, tek sorunu gıcırtı. Ve hem kilomla alakalı olarak hem de ben çok öyle bir yere bağlı kalmayı, bir yerde sürekli sabit durmayı seven bir insan olmadığım için sürekli şöyle bir kalkarım, gezerim, sağa oynarım, sola oynarım oturduğum yerde. Ve bundan dolayı birçok koltuk paramparça oldu. Dayanmadı. Şu anki koltuğum dayandı. Dedim ki hani bu akşam karar vereceğim. İyi tamam, seviyorum bu koltuğu. Alışmışlığım da var, rahat. Ya bu koltuğu atacağım, yenisini alacağım. Ya uzun süreli işe yarayabilecek bir şey düşüneceğim. Artık ertelemek yok. Çünkü fark ettim ki bu minicik şey benim hayatımı çok fazla etkiliyor. Ve genel hayatımda karşılaştığım olaylara karşı eğer o koltuğun üzerindeysem doğru kararlar alamıyorum. Ve ben birçok işin bilgisayar başına yaptığım için önemli bir parça. Yani ya dedim bunu değiştireceğiz. Bu gece bunun kararını vereceğim. Yani tamam artık atıyorum ve yenisini alacağım diyeceğim. Sabah bunun için bir araştırma yapacağım. Ya da şu an yapabileceğim ne varsa bunun kararını alacağım. Yani gidip gereken malzemeleri alacağım. Hani daha önce yapmaya çalıştığım o üstünkörü şeyleri düşündüm, yağlamıştım değil mi? Yani birçok insanın kafasına gelebileceği şey. Koltuk ya da bir metal aksam gıcır diyorsa yağlaman gerekir. Ve dedim ki hani bu yetmiyor. Dedim ki başka bir problem var, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hani bilgisayardan ufak tefek bir araştırma yapacağım. O sırada aklıma geçen gün babamın balık avlamak için kullandığı oltaları ve aletleri temizlemek için aldığı bir sprey geldi aklıma. Bu sprey hem yağlıyor hem de sonuçta gölde falan kullandığı için de oradaki biriken pislikleri, yosunları falan da böyle çözebilen, çıkartabilen bir sprey. Dedim ki hani acaba onu sıksam bir işe yarar mı? Ve o sırada saat 12. Benim 12.30'da yatmam lazım. Ama bu sinirle, bu stresle yatamam. Çünkü stresli olduğumuz zamanlarda diş ağrımız çok daha fazla hissedilir ve çok İğrenç bir histir bu. Yaşayanlar bilir. Alttaki aksamı söktüm. Balkonda güzel bir spreyledim. Temizledim iyice. Bir 10 dakika falan sürdü bu işlem. Bıraktım sabaha kadar kurusun ve kokusu çıksın diye. Sabah kalktım, sabah rutinlerimi yerine getirdikten sonra hemen 5 dakikada yerine taktım. Piston üzerine oturtturdum koltuğu geri. Oturdum, sağa sola yattım, geri öne yattım. Ses mes gitti. Hiçbir ses kalmadı. Ne dedim ki hani bu muymuş lan? Bu muymuş? Yani yarım saatte 5-10 liralık bir spreyle çözülebilecek bir problem miymiş benim bu bir senedir hayatımı etkileyen ya da şu özellikle bir iki aydır hayatımı gıcık hale getiren şeyi bu kadar basit miydi ya çözmek? İşte bunu düşündüğümde dedim ki aynı bu şeye benziyor. Hani bu hayatımızdaki diğer seslere benziyor. Örneğin YouTube'da küçük bir araştırma yaparsanız ki büyük ihtimalle belki siz de bunu bir dönem düşünmüşsünüzdür. İnsanların psikoloji konusunda, beyin konusunda en çok aradığı şeylerden bir tanesi şu. Beynimi nasıl durdurabilirim? Beynim çok çalışıyor, çok düşünüyor. Bir kere beyin durursa ölürsün. Düşünmeyi bırakırsa tehlikelere karşı kendini koruyamazsın. Beyin de sürekli böyle bir sesler duyuyorsan, sürekli böyle bir kaygı dolu şeyler hissediyorsan demek ki hayatında bir şeyler ters gidiyordur. Aynı bu koltuğun bana vermiş olduğu sinyaller gibi. Bak sen beni görmezden geliyorsun, benimle uğraşmıyorsun. Daha önceki koltuklarında da aynı muhabbet oldu. Çok düşünmedin ama bu senin hayatını etkiledi. Etkilemeye devam edecek. Ya benimle doğru düzgün uğraş, ilgilen. Bu ufak şey senin hayatında yer kaplıyor diye konuşuyor benimle aslında. Ya da bir yolunu bul artık. Bu bir sorun. Sen bunu görmezden gelmeye çalıştıkça ben senin sinirini bozacağım. Aynı sokakta, AVM'de dışarıda gördüğümüz, tanımadığımız, hoşumuza giden bir kadına yaklaşıp merhaba demeye çalıştığımızda beynimizde çıkan sesler gibi. Bir şeylerin yanlış gittiğinin bize sinyali. Bir şeyleri yapıyorsun, yapıyorsun, deniyorsun, deniyorsun. Hani ilk başta kızla yaklaşırken olan seslerden bahsetmiyorum. Deniyorsun, deniyorsun, deniyorsun. Ama bir şeyler doğru gitmiyor demek ki bir şeyler yanlış demek. Bunun sinyallerini nasıl orada beyin veriyorsa burada da aynı şekilde o koltuk bana veriyor. Ve bu olay bana şunu anımsattı. Hayatımızdaki ufak tefek şeyler ne kadar küçük görünseler de aslında hayatımızın bir parçası bu sesler. Ve bir şeylerin yanlış gittiğini gösteriyor. Ufak şeyler, hedef ve amaçlarımıza giden o büyük yollarımızda bizim ayağımıza takılan çakıl taşları. Bu çakıl taşları bir araya geldiği zaman büyük bir kayaya dönüşebiliyor. Yani bir anda sinirden patlamam gibi. İşte o yüzden hayatımızdaki bu tarz ufak tefek sesleri hayatımızdan çıkarmak konusunda sorumluluk almak zorundayız. Ve bu hikayenin aslında bir hani yan amaçları, yan Vermiş olduğu dersler kısmına bakacak olursak da bana 3 temel dersi aklıma getiriyor. Bir, basit düşünme. Hayatımızda o gözümüzde çok büyüttüğümüz, duygusal olarak düşündüğümüzde çok büyüttüğümüz şeylerin aslında çok basit bir çözümü vardır. İşte biz bunu aramamız gerekiyor, denememiz gerekiyor, adım atmamız gerekiyor. Bir, bunu bana hatırlattan. Konfor alanından çıkmak da denebilir. Onun da videosu zaten şurada var. Ona da ulaşabilirsiniz. Diğer bir şekilde kendi kendine yetebilme, duygusal güç. Hani Çekici Erkeğin Sırları serisinde bahsettiğimiz önemli bir konu. Duygusal güç. Kendi kendine yetebilme. Ya bunu ya tutup atıp yenisini alabilir miydim? Evet, alabilirdim. Ama kendim düzelttiğim için, kendim yaptığım için el becerilerim gelişti. Kendi kendime yetebiliyor olmanın mutluluğunu hissettim. Özgüvenime bir fayda sağladı. Yani yarın bir gün bu koltukta ya da başka bir koltukta ya da başka bir bu ona benzeyen metal aksamla alakalı bir şeyle karşı karşıya kaldığım zaman daha çabuk adım atabileceğim. Daha iyi çözebileceğim. Ve aslında bu olay biraz da bir yüksek değer göstergesi de oluyor. Daha önce çekici erkeğin sırlarında bahsettiğimiz bir diğer önemli konu. Performans yükü. Bir erkeğin doğası gereği alması gereken bazı sorumluluklar vardır. Bilmesi gereken şeyler vardır. Motor becerilerinin iyi olması gibi falan. Hani bu psikolojik bir terim ama el işlerinde iyi olmak vesaire. Ve buna benzeyen herhangi bir olayda daha farklı düşünebileceğim, daha detaya inebileceğim, daha çabuk adım atabileceğim ve bunu yaparken eğer bir ekibin içindeysem, etrafımda birileri varsa onlar da eğer onlar da zorlayan bir konuysa ben bunu çözdüysem bir yüksek değer göstergesi olacak. O insanlara bir saygı uyandıracak. Ya da tatile gidiyorsun, otobanda kaldın, çok ufak bir şey var arabada çözebileceğin. Belki suyu bitti, belki başka bir şey. Düşünsene, otoban ortasında kız arkadaşına tatile giderken kalıyorsun. Çekici geliyor ve adamın yaptığı tek şey şu. Arabasından çıkarttığı bir şişe küçük suyu alıp arabanın o su haznesine koyuyor. Düşünsene bir ne kadar kötü bir duruma düşüyorsun. Ya sen bilmeyebilirsin, bilmek zorunda değilsin ama eğer onu yaparsan ve yoluna devam edersen bu güzel bir yüksek değer göstergesi olacaktır. Bu üç tane şey bu hikayenin yan çıkarımları. İşte bu ve bunun gibi hayatımızdaki karşılaştığımız olaydan bir ders çıkarmamız ve sorumluluk almamız gerekiyor. Bir şey istemek, evet isteriz, hepimiz bir şey yapmak isteriz. Ama önemli olan şey sorumluluk almak. Bu 10-15 dakikalık kişisel gelişim videolarını izlersin ama hayatında hiçbir şey değiştirmiyorsan ya sen bu izlediğin videolardaki anlatılan şeyler konusunda çok iyisin ya da hayatında sorumluluk almakta kaçan bir insansın. İkisinden biri ya bahanelerle gömülüyorsun ki bahane ve kısıtlı inançlar, şuradan ulaşabilirsiniz videosuna. Ya bahaneler ve kısıtlı inançlara gömülüyorsun ya çok iyisin. İkisinden birisi. Ama kendine karşı dürüst ol. Sen hangi taraftasın? Bu soruyu ben sormuyorum sana. Bana cevap vermek zorunda değilsin. Kendine bu soruyu sor. Ben hangi taraftayım? Ben sorumluluklardan kaçan bir insan mıyım? Yoksa bu konuda iyi olduğum için mi bir şey yapmak istemiyorum?
Bunu düşünmemiz gerekiyor. Ve hayatımızdaki bu ufak tefek şeylerin bizim hayatımızı nasıl etkileyebildiğini farkına varıp bu şeyleri hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Ve bu konuşan sandalye hikayesi benim artık hayatımda yer edecek bir şey. Belki ileride lazım olursa söyleşilerimde, eğitimlerimde falan ya da kitap yazarsam eğer orada kullanabileceğim güzel bir hikaye oldu benim için. Umarım sizin de hayatınızda bir farkındalık kazandırmıştır bu hikaye. Siz genel olarak hayatınızda hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Böyle size ilham veren bir olayla karşılaştınız mı? Ve karşılaştığınız olaylardan ders çıkarma konusunda ne kadar başarılısınız, neler var? Uyguladığınız filtreler neler? Bunları yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve herhangi bir sorunuz varsa bu konuyla alakalı da yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sosyal medya hesaplarım üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu olayı önce orada haber vermiştim. Bu tür küçük şeyleri önceden haber alıp onun heyecanı daha iyi yaşayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarım buralarda hep geziyor zaten. Kendinize iyi bakın. Bay bay.